Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere domates salçası tarifi vereceğim. Bunun için ilk olarak domateslerimizi güzelce yıkıyoruz. Şimdi domatesleri ikiye bölüp büyük bir bidonun içine koyacağım arkadaşlar. Daha sonra kaya tuzu ekleyeceğim. Evet, hepsini bu şekilde ikiye bölmeniz yeterli olacaktır. Daha sonra hepsini böyle bir bidonun içine koyacağım. Ben daha önce de yapmıştım domates salçası. O yüzden görmüş olduğunuz gibi bidonumu yıkamama gerek yok. Tekrar aynı bidonda yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde bidonlara koyduktan sonra kaya tuzu ekliyoruz. Güzelce karıştıracağız. Biraz daha ekleyeceğim domates. Son olarak üzerine tekrar kaya tuzu ekliyorum. Ve kapağını tam sıkı olacak şekilde kapatmıyoruz. Yarı kapatıyoruz arkadaşlar. üç dört gün içerisinde salçamız hazır olacaktır. Evet arkadaşlar, domates salçamızı yapmak için dört gün bekletmemiz gerekiyor. Şöyle göstereyim. Şimdi fazla suyunu döküp süzgeçten geçireceğim arkadaşlar. Bu şekilde fazla suyunu döktükten sonra süzgeçten geçireceğiz. İçin altına bir tepsi koydum arkadaşlar. Şimdi bu şekilde süzgeçten geçiriyoruz. Evet, bu şekilde güzelce bastırarak süzgeçten geçiriyoruz arkadaşlar. Kıvamı böyle. Hepsini güzelce süzgeçten geçirdikten sonra bir tepsinin altına şöyle naylon serip içerisine döküyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, üçüncü günde salçam oldu. Gördüğünüz gibi kıvamı çok güzel. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Gerçekten tadı mükemmel oldu. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olup bildirim zilini açıp beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız.